Evet arkadaşlar, yine Elif Sinem'in evine geldik. Dans etmeye devam. Biraz sonra Elif Sinem gelir. Umarım annesi evde değildir. Ya of Neşe ya. Çok üzgündüm. Dans etmek zorunda kaldım. Ya lütfen gidelim. Zaten canım çok sıkkın. Ya of üzgün ya. Gerçekten çok sıkıcısın. Neşe doğru söylüyor. Şurada parti yapıyoruz. Ya ne partisi ya? Sıkıntıdan patladım. Sinirim tepemde zaten. Neyse, annesi geliyor galiba. Hemen dönüşmemiz lazım. Ne? Ne? Annesi mi geliyor? Hemen dönüşmemiz lazım. Sesler de neyin nesi? Yine Elif Sinem arkadaşlarını mı çağırdı? Bücür, ne oluyor burada? Kim geldi? Aa, bu balonlar da neyin nesi? Elif Sinem? Elif. Elif Sinem. Anneciğim sesler geliyordu, duydun mu? Aa, telefona nasıl dalmış, şuna bak. Anneciğim bu kadar bakma telefona, dalmışsın, sesleri duymadın mı?
Duydum da bücür yapmıştır diyor umursamadım.
Anneciğim Bücür'ün konuşma sesi olabilir mi sence? Bayağı konuşma sesi vardı.
Anne bücür konuşabiliyor.
Bak Bücür balonların yanına gidiyor. Balonlar neyin nesi Elif Sinem? Sen mi hazırladın o balonları?
Yo.
Rengarenk balonlar. Cadı falan mı getirdi acaba? Bak Bücür kokluyor.
Bilmiyorum.
Bücür.
Anne.
Bücür, Bücür niye endişelendi?
Hiç duygu. Ben de çok merak ettim.
Al bakayım anneciğim şu balonları.
Patlatacağım.
Bu balonlar neyin nesi? Bücür, bu balonları kim getirdi? Sen gördüysen sen söyle bari.
Patlatacağım.
Ah, balon, aa iğne mi aldın anneciğim? Gel bunları birlikte patlatalım. İçeriye götürelim. Getir bakayım. Sarı balon, mor balon. Bakayım sendekiler kırmızı, yeşil ve mavi. Gel bakalım anneciğim, bu balonlar da neyin nesiymiş birlikte öğreneceğiz.
Gel.
Elif Sinem, bu aynı ters yüzdeki anılar toplarına benzemiyor mu?
Evet. Koy yere.
Benziyor değil mi? Aynı anılar var ya, mutluluk anıları.
Evet. Bir de hem de duygulara da benziyor. Korku.
Mor renk değil mi?
Evet, korku mor renk.
Sarı neydi? Mutluluk.
Sarı mutluluk. Üzgüntü.
Mavi değil mi?
Mavi üzüntü.
Üzüntü. Yeşil renk.
Yeşil tiksinti.
Iy, tiksinti. Kırmızı.
Kızgın.
Kızgınlık. Evet anneciğim, onlara benziyor. Ay Elif, içimden bir ses diyor ki bunları patlat diyor. Sen de aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Bende de.
Bence patlatmayalım anneciğim.
Hepsini birden patladı.
Peki patlatırsak bu karakterlere bir şey olursa, mesela örnek veriyorum sarıyı patlattık. Mutluluğumuz bir anda yok olursa? Eyvah, çok kötü.
Veya mutluluğumuz çok yerine gelirse.
Ya da Neşe buraya gelirse? Olabilir mi sence?
Bilmiyorum.
Elif Sinem, sence patlatalım mı, patlatmayalım mı?
Dördü, beşini birden aynı anda patlatalım.
Beşini birden aynı anda patlatamayız ama şöyle bir şey de var.
Tamam.
Biz bu kızgınlığı patlattığımız anda tüm sinirimiz gider. Mesela üzüntüyü patlattığımız anda hiçbir zaman üzülmeyiz.
Şöyle bir şey.
Tiksintiyi patlattığımızda brokoli yemeği yiyebilirsin Elif Sinem, ne dersin? İlk önce o zaman neyi patlatıyoruz? Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Üzüntüyü patlatıyoruz ve tüm üzüntülerden kurtuluyoruz.
Hayır. Buna.
Korkuyu mu patlatalım? Bence de korkuyu patlatalım ve balonları patlatma korkumuz yok olsun.
Patlatıyoruz. Hadi tut bakayım elinde şöyle. Ha, Elif Sinem sana ne oldu böyle?
Anne bana ne oldu, ne oldu? Orada kedi mi var? Orada kedi mi var?
Bir dakika dur. Dur Elif Sinem korkma. Ay korkma diyorum. Zaten bu korku duygusuna dönüştü. Ya of, balonları patlatınca dönüşmek hiç aklıma gelmedi. Elif Sinem. E, keyfin yerinde dans ediyorsun sen.
Korka korka.
Korka korka mı dans ediyorsun? Şaşkın seni.
Sihir yap da düzeleyim.
Anneciğim tek çare bu balonlardan diğerini patlatmak. Şu mutluluk olanı mı patlatsan acaba? Hemen mutluluğu patlat anneciğim.
Dur dur. Ben benim içimde bir şeyler var. Ona basınca düzeliyorum. Üç, iki, bir.
Elif Sinem eski haline geri dön. Hah!
Ay ben bunu çok sevdim.
Ya anneciğim ne sevmesi? Ya Elif Sinem korkuya dönüştün, duygulara dönüşüyorsun. Hayır, tiksintiye mi dönüşeceksin?
Şimdi yapalım.
Patlatma anneciğim, patlatma, patlatma lütfen patlatma Elif. Bak ya şaşkın kız resmen eğleniyor benle ya.
Patlamıyor.
Oh ne güzel işte patlamıyorsa. Elif Sinem.
Farklısını yaparım ben de.
Elif yapma anneciğim ya. Tamam üzüntüyü patlat bari de. En azından belki tüm üzüntüler gider.
Korkuyorum.
Hadi bakalım bir, iki. Aa Elif Sinem bu sefer de üzüntüye dönüştün. Ama bu sefer sadece kafan üzüntüye dönüştü. Ağlama, niye ağlıyorsun anneciğim? Balon patlayınca mı korktun?
Evet.
Kızım tekrar düzelmen lazım. Nasıl düzelteceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Şimdi ne yapıyorsun Elif Sinem biliyor musun? Başka bir balonu patlatıyorsun. Hadi ağlamak yok, patlat bakalım.
O kızgınlık.
Bir. Kızgınlığı patlat anneciğim. Bir, iki, üç.
Patlamadı.
Patlamadı. Patlat anneciğim ya. Ağlama ağlama, patlat.
Üç.
Hadi patlat üzüntü. <gasps> Allah'ım.
Neden biz balon patlatıyoruz?
Tamam Elif sakin ol. Balonla bağırma, bir sakin ol ya. Ya ters yüzdeki bütün duygulara sahip oldun şu an sen. Sadece mutluluk ve tiksinti kaldı. Bağırıp durma, bir sakin ol anneciğim. Yine duygu değişimi yaşıyorsun. Onu mu patlatacaksın bu sefer de? Bence Elif Sinem sen eski haline direkt dön anneciğim. Patlatma balonları.
Patlatacağım.
Patlatma. Elif patlatma.
Patlatacağım.
Bak ya yaptığına patlatacağım diyor, dinlemiyor beni. Lütfen, lütfen patlatma.
Ay, ben ne hale geldim böyle kıyafetler pembe pembe yeşil istiyorum ben.
Şimdi de tiksintiye dönüştün Elif Sinem. Elif kendine gel lütfen. Aa, önünde iki tane sarı balon oluştu. Yani tamam ıy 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 bir şey yok, bunlar sadece balon.
Ay.
Bak Elif Sinem önünde iki tane mutluluk balonu var. Yani neşe. Bunlardan birini patlatman lazım. Demek ki biri başka bir şey oluyor. Biri başka bir şey oluyor.
İkisini de patlatacağım.
Önce küçük olanı patlatalım.
İkisini de patlatacağım.
Küçük olanı patlat. Bir, iki.
Çok mutluyum ben.
Ee, bunda da böyle.
Ben çok mutluyum ben.
Tamam mutlusun anneciğim.
Çok mutluyum ben.
Elif Sinem bu sefer de Neşe'ye dönüştün anneciğim. Şuna bak, saçları mavi mavi, gözleri de maviş maviş senin gözlerin gibi. Çok da keyfin yerinde görünüyor ama bir tane balon kaldı. Acaba bu seni eski haline mi çevirecek, ne dersin?
Bilmiyorum, bunu da patlatacağım.
Bence bunu da patlatalım. Hadi patlat bakalım. Belki eski hal... Dur. Bunu da patlat bakalım. Belki eski haline dönersin anneciğim. Hadi. Bir, iki ve üç. Eyvah, bu sefer Elif Sinem tamamen Neşe'ye dönüştü.
Çok mutluyum ben. Çok mutluyum ben.
Ay keyfinden dans ediyor, şuna bak.
Yaşasın, yaşasın.
Elif Sinem anneciğim tamamen Neşe'ye dönüştün bu sefer de. Ya bu balonları kim getirdi? Nereden çıktı anlamadım ki ben.
Oo.
Eyvah eyvah, nasıl düzelecek şimdi? Aa bir dakika. Öncesinde Elif Sinem eski haline dön demiştim. Hala dans ediyor.
Yaşasın.
Kızım bir dur bir dur.
En mutlu benim çünkü ben neşeyim. En mutlu benim çünkü ben neşeyim.
<laughs> Şimdi sihirli sözleri söyleyeceğim.
En mutlu benim.
Tamam neşelisin.
Hayır hayır hayır.
Elif Sinem eski haline dön. Ah sonunda Elif Sinem eski haline döndü. Ay Elif Sinem, bu balonların hiçbirinden eser görmek istemiyorum anneciğim. Bunların hepsini toplayalım.
Ben dışarı çıkıp skuter süreceğim.
Hayır gitme, buraya gel. Eyvah Elif nereye gidiyorsun? Ne oldu biraz önce ya? Balonlar patladı, bir şeyler bir şeyler oldu. Elif Sinem niye gitti? Elif Sinem anneciğim buraya gel. Bücür. Aa, Bücür de korktu, kaçtı, saklandı. Yukarıdan bir sesler mi geliyor? O da ne? Siz burada mıydınız? Hii, yakalandık Neşe. Evet yakalandık ama olsun. Merhaba Elif Sinem'in annesi, ben Neşe. Hadi birazcık ses çıkaralım. Ya ne sesi Neşe? Ses falan çıkarmayın. Siz nereden çıktınız? O balonları siz mi getirdiniz? Evet maalesef biz getirdik. Çok üzgünüm. Çok özür dilerim ben arkadaşlarımın adına. Ay teşekkür ederim üzüntü. Senin özür dilemene gerek yok ki. Bu kesin Neşe'nin başının altından çıktı değil mi Neşe? Ya ama birazcık eğlenelim dedik. Ne var bunda? Neşe sinirlendirme beni, gidiyoruz buradan çabuk. Annesi bize kızmadan gitmemiz lazım buradan. Yok ya, kızgınlık korkmana gerek yok. Ben senin kadar sinirli değilim. Neyse şimdilik gidin siz, sonra Elif Sinem'le oynarsınız. Hadi gidin bakayım. E, nasıl gidecek bunlar şimdi? Ben gönderiyorum size. Bir, iki, üç. Aa gerçekten gittiler. Elif. Elif Sinem neredesin? Bücür. Elif Sinem nerede? Dokun, sakın dokunma ona. Ne oluyor Elif? Ay yine duygu değişimi yaşıyor. Elif gittiler anneciğim. Elif gittiler. Ne yapacağım ben şimdi ya? Elif Sinem eski haline dön. Tamamdır. Elif biraz önce ters yüz ekibi merdivenlerde dans ediyordu biliyor musun?
Biliyorum.
Her şeyden haberin vardı değil mi? Bir dakika, elinde telefon vardı ilk seferde de. Sen mi haber verdin çağırdın onları yoksa?
Tabii ki de hayır. Ben sadece kimleri çağırdım biliyor musun?
Kimi çağırdın?
Evet
Efekan'ı falan çağırma anneciğim. Kapat telefonu, kimse gelmeyecek. Oo, bu da artık çok oldu yani. Sürekli evde birileri var. Sürekli bir arkadaş var. Cezalısın Elif Sinem. Bir hafta boyunca kimseyle görüşmeyeceksin. Hadi bakalım. Yine Elif Sinem'in evine geldim. Bu sefer şahane bir sürprizim var ona. Ama önce bu sürpriz yumurtayı ona bırakmam lazım. Bu sefer ön bahçeye koyacağım yumurtayı. Ne de olsa Elif Sinem mutlaka buraya oynamaya gelecek. Artık şu ön taraftan kaçabilirim. Elif Sinem içeride olmalı. Ona sürprizimi yapmam lazım. İşte Elif Sinem'in sürprizi. Kocaman bir pasta. Hem de yedi yüz bin abone pastası. Hii, çok güzel görünüyor. Hadi bunu Elif'e götürelim. O ses de ne ya? Ah, biri geçti oradan. Eyvah. Kim acaba? Elif Sinem. Elif. Anneciğim. Ay Bücür dur. Bücür gitme. Bücür buraya gel. Eyvah, Bücür de kaçtı. Elif Sinem. Ön bahçeden biri cama vurdu. Orada kırmızı bir görüntü gördüm. Kim geldi acaba? Şuradan bir bakalım mı? Kim acaba ya? Aa, kimsecikler yok.
Yapalım mı?
Buranın da ışığı yanıyor.
Orada anne bir yumurta gördüm.
Yumurta mı gördün? Gel hadi birlikte bakalım. Kim var orada? Ay Elif, Bücür de kaçtı gitti anneciğim.
Bak anne de abla bana tırnak üret.
Ay o cadı ablan da bir alem yani. Sana da mı tırnak getirdi? Elif pastayı görmedi. Neyse Elif Sinem. Var mı anneciğim orada birileri?
Hayır.
Aa, kimsecikler yok burada. Ama biraz önce burada kırmızı bir görüntü gördüm ben. O da ne? Aa, burada bir sürpriz yumurta var. Bu sürpriz yumurta da ne? Aç bakayım anneciğim. Kim getirdi ki bunu? Hem de en çok senin sevdiğin renk pembe renk bir yumurta. Dur bakayım, aç bakayım anneciğim. Kimsecikler var mı burada? Ee, burada kimse yok. Bir de şu tarafa bakalım. Elif, burada kimsecikler yok. Kim getirdi bu yumurtayı?
Bilmiyorum.
Ay Elif, açsak mı acaba, bilemedim ki.
Anne içeride açalım hem de bu tırnaklarla.
Ya anneciğim sen de Cadı abla gibi olmuşsun ya. Elif yalnız bir şey diyeceğim. Onu Cadı abla getirmiş olamaz.
Hayır.
Aynen getirmiş olamaz. Tırnaklarını sana vermiş. Gel bakalım. Ah Murat, dışarıdan biri geçti.
Ne oldu?
Kırmızılı biri geçti gördüm. Sonra bahçede biz bunu bulduk.
Dur yemeyin hemen, bir şey olabilir belki.
Aynen, içine ne çıkacak gel birlikte bakalım.
Ay, ben cadı oldum.
Abo dur Elif yapma ya.
Ay Elif yapma ya, çok ürkünç.
Korkuyorum ya.
Ya Elif Sinem, yoksa senin oyunun mu bu ya?
Hayır.
Ya bak doğruyu söyle. Aa bu da ne? Elif Sinem bu ne böyle, ilk defa görüyorum böyle bir abur cubur.
Ben aç anne aç.
Aa üzerinde yeşil uzaylı var.
Aç aç.
Aa çok şaşkın şaşkın bakıyor bu. Elif Sinemciğim ne olduğunu bilmiyoruz, bence açmayalım. İçinden ne çıkacak acaba? Ay ben de merak ettim. Burada şeker var. Ne diyor? Ekşi şeker, lollipop.
Elif yemesek mi ne yapsak?
Aa bu şekermiş Elif.
Yemesek mi ne yapsak Elif?
Neyse Elif Sinem açtı şu an.
Elif yemeyek mi ne öyle?
Ay Elif yemeseniz mi acaba?
Ben de korkuyorum da.
Üzerinde yeşil bir uzaylı var.
İlk ben yiyeyim o zaman Elif sen dur. İlk ben yiyeyim.
Aa bakayım.
Dur Elif Sinem. İçinden lollipop çıktı.
İlk ben yiyeyim, Elif'e bir şey olmasın. İlk ben yiyeyim.
Elif içinde ne var anneciğim?
Olmaz.
Tut bakayım Murat.
Ben yiyeyim ilk, bir şey olmasın sana.
Ver bakayım içinde ne var? Aa, içinde gizemli bir toz var. Bu toz da neyin nesi? Ay üzerinde uzaylı da çok komik görünüyor.
Elif yedi. Eyvah eyvah.
Elif yedin mi? Elif. Anneciğim ne oldu yüzüne öyle?
Çok güzel.
Çok mu ekşi? Ay peki sen de bir değişim hissediyor musun? Elif bak sakın böyle uzaylıya falan dönüşme. Ben bundan şüphelendim ha ona göre.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Elif sakın bir şeyler oluyor deme sakın. Hii, Elif uzaylıya dönüştün anneciğim ya. Aynı o resimdeki uzaylıya benziyorsun. Hala yiyor. Elif beni duyuyor musun? Cevap ver bana. Ay konuşmuyor da. Murat, Elif Sinem uzaylıya dönüştü.
Eyvah eyvah, ne yapalım?
Bakalım şu şekeri. Elif Sinem hayır. Ay bu nasıl bir şeker böyle? Kendisi de yeşile dönüştü. Eyvah eyvah ne yapacağız şimdi?
Bir tane de ben yesem ne olur ki?
Murat hayır Murat sen yeme sakın.
Dur ben
Murat yeme, eyvah sen de yedin ya. Ne yapacağım ben şimdi sizinle? Hii, eyvah eyvah ikisi birden uzaylıya dönüştü. Kafalarına bak, çok komik görünüyorsunuz ya. Yalnız Elif Sinem hala o şekeri yiyor. Murat ben sana yeme demedim mi şekeri ya?
Dayanamadım, ne yapayım, dayanamadım.
Ya şu halinize bakın, çok komik görünüyorsunuz ha.
Bizi düzeltsin tabii, bizi Cadı ablayı çağır.
Aa Elif dans etmeye başladı.
Cadı ablayı çağır, bizi düzeltsin.
Aa evet Cadı abla. Ancak Cadı abla yardım edebilir bize. Aa Elif Sinem düzeldi, geri geldi.
Ha.
Elif Sinem tekrar uzaylı oldun anneciğim. Niye şekeri tekrar tekrar yiyorsun?
Ben düzelmiyor mu? Hep ben aynı mıyım?
Sen konuşabiliyorsun. Sen de gidip gidip geliyorsun, anlamadım.
Aa.
Ver bakayım Elif Sinem, onu bana ver. Elif ver anneciğim, bak düzeleceksin belli ki. İkiniz de düzeleceksiniz ama geri geliyor. Şekeri ver bakayım anneciğim bana. Şekeri bana ver. Elif Sinem bak böyle okula gidemezsin. Çok komik görünüyorsun ya. Böyle okula mı gidilir? Aa baban düzeldi, geri uzaylı oldu.
Geri mi oldu?
Yalnız çok komik görünüyorsunuz ha. Bu nasıl bir şekermiş böyle ya? Eyvah eyvah. Ne yapsam?
Sihir az olabilir böyle.
Ben hemen hemen Cadı ablayı bulup geliyorum, tamam mı? Bekleyin burada. Sakın kımıldamayın. Nerede o şekerin paketi? Onu da verin bana.
Al ver. Paketi nerede?
Nerede şekerin paketi? Şekerin paketi de yok. Eyvah eyvah.
Aa, aa oradaymış.
Neyse ben Cadı ablayı bulup geliyorum hemen. Elif Sinem'in ve annesinin benim yardımıma ihtiyacı varmış. Nerede bu? Aa annesi yukarı mı çıktı acaba? Nereye gitti annesi? Elif Sinem'in annesi. Neredesin? Aa burada da yok. Nereye gitti acaba? Neyse bakayım Elif Sinem burada mı? Elif Sinem ben geldim. Aa çok komik görünüyorsunuz. Ne oldu size böyle ya? Konuşun benimle.
Çabuk bizi düzelt çabuk Cadı abla, biz çok kötüyüz.
Ay ne oldu size? Kim yaptı bunu?
Bunu sihirli birileri yaptı, bilemiyoruz. Kötü cadı olabilir.
Dışarıda birisi gelmiş ve bunu bırakmış.
Kim yaptığını bilmiyoruz biz.
Aa o sürpriz yumurta da ne? Onun içinden çıkanı mı yediniz yoksa?
Evet.
Evet.
Ay hemen sizi düzeltmem lazım. Böyle çok kötü görünüyorsunuz. Elif Sinem bir de yarın okula gidecek. Aa biraz önce düzeldin sanki Elif Sinem. Demek ki bu düzelmeyecek bir şey değil. Hemen sizi düzeltiyorum. Ay gidip gidip geliyorlar geri.
Hokus pokus. Elif Sinem ve babası eski haline geri dönsün. Ay düzeldiniz sonunda.
Geldik ya.
O şeker nerede o şeker?
Sonunda ya.
Hayır, o şekeri yemeyeceksin. Annen o şekeri götürmüş galiba.
Benim çok uykum.
Annen nerede? Elif Sinem, duyduğuma göre annem beni arıyormuş ama ben o çağırmadan geldim. Yalnız bakayım bu yumurtayı kim bırakmış? Ve bunu kim bıraktı acaba? Elif Sinem, ben bunu kimin bıraktığını bulacağım, tamam mı? Getir bakayım şunu. Elifçim bir daha da bak, ben sana demedim mi geçen? Bir de pingu yemişsiniz, böyle bir şekil bir şeyler olmuş size. Benim kardeşim yapmış herhalde size o büyüyü de.
Hmm, evet.
Ah yaramaz. Ah, elinde makas var babası, al, çok tehlikeli.
Tamam.
Ay Bücür.
Benim çok uykum geldi.
Ay Bücür de burada. Bücür gel, seni çok özledim ya. Bücür, seni bu yumurtaya koyup da götüreyim mi? Elif Sinem, Bücür benim olsun mu?
Hayır hayır götürme bücürü.
Ay.
Ama ben sizi düzelttim, Bücür de benim olsun.
Yok ya, biz sana bücür alalım, o bizim bücürümüz. Çok seviyoruz biz onu.
Ya ne olur ya, Bücür benim olsun ya.
Sen
Bücür gel bakalım, seni ben götüreceğim.
Sen istediğin zaman gelip sevebiliyorsun. Götürme, biz sevelim. Sen istediğin zaman gelebiliyorsun.
Tamam, ben arada bir gelip severim ama şimdi Bücür'ü sevmem lazım.
Tamam.
Bücür ne yapıyorsun? Kötü kalpli cadı sana da bir şeyler yaptı mı? Hayır yapmadı. O gelince ben kaçıyorum, odama saklanıyorum. Aferin sana. Çok tatlısın. Benimle gelmek ister misin? Ay tırnaklarımı çok mu sevdim Bücür? Ay Bücür seni çok tatlı Bücürsün. Neyse ben gidiyorum. Elif Sinem'in annesi gelmeden gitmem lazım. Hadi hoşça kal. Ben gidiyorum, hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Hemen gitmem lazım buradan.